Namık Baba seni bekliyor hastanede.
Kardeşim oraya park etme.
Cenazem var, hoş gör.
Kardeşim.
Gel buraya koçum. Geç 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 geç.
Abi ne oluyor ya?
Al oğlum. Şunlar senin. Al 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 al.
Bu ne abi?
Adın ne senin?
İlker.
İlker. Bak şu bilgisayarı al. Sakla bunu. Gelip alacağım. Hiç kimseye bir şey söylemeyeceksin, tamam mı? Eğer benim sözümü dinlersen daha çok para kazanırsın. Anlaştık mı oğlum?
Anlaştık abi.
Aferin.
Teyzemin oğlu. Haydarpaşa'ya gelin, emaneti aldım.
Ferhat! Seninle karşı karşıya gelmek istemem. Çekil yoluna.
O zaman yorma söyle Adem. Bilgisayar nerede?
Ferhat oğlum. Benim konuştuğum ne zaman görülmüştür ha?
Benim istediğimi almadığım ne zaman görüldü Adem? Mezarda keşkem yok benim biliyorsun.
Öyleyse bu ilk olsun.
Öldü mü?
Şimdilik yaşıyor.
Bilgisayar?
Yok.
Yapma ya.
Çiftliğe.
Ben götürürüm.
Sen tekneye. Dedik dedik ara. Bir yere tıkmış olabilir bilgisayarı. Baytar'a da söyleyin odayı hazırlasın. Ben de doktor alıp geleceğim.
Bunu bana nasıl yapar? Bunu o adam bana nasıl yapar? Ekmeğimi yemiş adam bana bunu nasıl yapar?
Sakin ol. Hem kendimizi bir toparlayalım mı? Bu pislikten kurtulmanın bir yolunu bulalım. Bak bilgisayarı kim çaldıysa çoktan bilgileri kopyalamıştır. Sakin ol.
İyi değil bak. Ben zaten eşeğimi sağlam kazığa bağlamışım. Programı özel onun. O bilgisayarımdan bir fotoğrafı bile kopyalayamazlar. Ama... Heh. Ferhat, buldun mu bilgisayarı? Şifresi kırılmadan o bilgisayara ulaşmamız lazım.
Yok. Konuşamadan vuruldu. Bana iyi bir cerrah lazım. Bir isim ver. Kimsenin arkasına düşmeyeceği biri olsun ama.
Ebru var. Bizim burslu kız. Kimi kimsesi de yok, nazımız geçer. İstediğimizi yaptırırız, arkasına da düşmez.
İyi, güzel.
Hah.
Aa Ebru, bu ne telaş, ne oldu?
Aslı haber geldi, bir kaza olmuş. Şoför araçta sıkışmış. Sadece ambulans doktoru yetmez, cerrah da lazım diyorlar. Acil beni bekliyorlar.
Ee, senin ateşin düştü mü ki bu halde nasıl gideceksin sen, dökülüyorsun.
Evet, hiç halim de yok. Benim yerime gider misin?
Giderim tabii ki. Kolay gelsin.
Ebru Hanım.
Evet evet, kaza mahalli yakın mı? Nerede? Hadi bakalım.
Böyle buyurun.
Peki. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Dayı, acil gelmen gerekiyor. Adem uyandı, seninle konuşacakmış.
Doktor hanım orada mı hala Aslı?
Burada. Ona da bir çare bulmam gerekiyor.
Kapatın kızı. Karşılaşmayalım sakın.
Tamam, merak etme. Adem'in arkasını araştırıyor. Adam itin teki, gözümüzü dikelim. Bilgin olsun.
Çember daralıyor evlat. O bilgisayarı bulamazsak çember seni de beni de yutar.
Evet abi, evet. Bilgisayar te, te, teknede çalgıcı bir çocuğa verdim.
Cüneyt.
Ne diyorsun lan sen? Ne yaptın bilgisayarı? Lan ümüğünü sıkacağım. Nerede lan?
Çekil.
Lan yirmi yıldır yanımdasın. Ekmeğimi yedin. Neyini eksik ettin de sırtımdan vurdun beni?
Para bazen bütün vefalardan daha kıymetlidir.
Hadi yorma bizi de söyle. Nerede bilgisayar? Kimin için çaldın? Kime verdin? Anlamadım. Konuşsana lan. Sıkı vereceğim gırtlağına olacak.
Senden hep tiksindim.
Ne?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.